Günaydın, günaydın, günaydın. Burası Mola FM. Ben radyo programcınız DJ Siyahay. An itibariyle bu mikrofonda bir programımla yeniden huzurlarınızdayım. Bana sosyal medya üzerinden kulak vermektesiniz. Twitter, Instagram ve benzeri sosyal medya üzerinden. Artı Rüştü Akın Anadolu Kız Meslek Lisesi'nden dinleyen çok kıymetli dinleyicilerim var. Hepiniz <laughs> Siyah Hikayelerine, Mola FM'e hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki varsınız diyorum. <clears throat> Programa girmeden önce bir konu belirledim. Bugünkü konumuz <clears throat> bizim <coughs> bir kadın çalışmalı mı yoksa ev hanımı mı olmalı? Bence ev hanımlarının işleri daha ağır gerçi. Ev hanımları da aslında bir sürü iş yapıyorlar ve koşturuyorlar ama hani <clears throat> çalışan bir kadın mı olmalıyız, ev hanımı mı? Hani benim bu konuda düşüncelerim çalışan kadından taraf her zaman. Ama sizlerin de düşüncelerini duymak, bilmek isterim. Sosyal medya üzerinden yine Instagram, Twitter üzerinden fikirlerinizi beyan edebilirsiniz. Canlı canlı arayıp fikirlerinizi söyleyebilirsiniz. Bakalım ortaya neler çıkacak? Biz tartışacak mıyız? Hararet yükselecek mi? Bakalım program nasıl gidecek? Bu arada bugünkü programın açılış ve kapanış şarkıları dün belirlendi biliyorsunuz Instagram üzerinden. Alişan Yalan Oldu şarkısı şu an fonda duyuyorsunuz. Sevgili <clears throat> Gözde'nin aldığı beğeniydi. Yani bu oylamada Alişan şarkısıyla beğeni alarak Alişan'a açılış şarkısı yaptık. Yalan Oldu şarkısını Alişan'ın. <laughs> Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Şimdi şarkımız fonda. Birazdan tamamı canlı canlı kulaklarınızda olacak. Şöyle bir Instagram'a bakalım. Instagram'a bakmadan önce telefonlarımızı da yönlendirelim. Ondan sonra Instagram'a doğru bir göz atalım. Instagram'dan bize sevgili <laughs> Hesna yazmış. Hesna yeni herhalde. Ben ilk defa görüyorum. Programımıza, Mola FM'e hoş geldin diyelim öncelikle. Kulağı bizdeymiş. Süper bir yayınmış. Teşekkür edelim. Hani Instagram üzerinden sevgili <clears throat> Gönül yazmış. İyi yayınlar demiş. Teşekkür ederim. Şimdi şarkı arası.